Yaptık. Ama din kardeşlerimiz böyle bir sofrayı paylaşmaktan da son derece mutlu oluyoruz.
Futbol saati.
İşte gördüğünüz
Evet, Cinali aldı. Cinali aldı. Pas ver Cinali. Cinali pas ver.
Tarımda kullandığımız
Evet, Tolikop'u kaptı. Hadi hadi Tolikop'a. Hadi hadi Yaren. Yakala yakala Yaren. Gol hadi hadi kaleye kaleye.
Destek verelim istedik. Bu davetlerimize her biri iştirak etti. Gerek o ülkelerden
Hadi getirin getirin topu.
Konsolosluk yetkililerimiz
Hadi. Gol hadi. Getir.
Akşamları bizimle beraber oluyor. Şu anda bu akşam işte iki akşam önce Etiyopya'nın vardı. Bu akşam da Sudan Aynı zamanda ev sahipliğini yapacağız.
Tolikop'a getir buraya.
Ama Sudan burada bizimle beraber olan öğrencileriyle, misafirleriyle aynı zamanda biz sivil toplum
Getir çabuk topu buraya getir.
Bu kaynaşmayı sağlıyoruz. Şimdi Sudan'ın yemekleriyle iftar açacağız.
Hadi Melek hakemlik yap hadi. Geç geç hakemlik yap hadi çabuk.
Hakkari'de iftardan sonra ailemle spor yapıyorum etkinliği Terör mağduru Hakkari halkı spor etkinliğine yoğun ilgi gösterdi.
Topu getir. Getir topu. Heh.
İl Müdürü Reşat Uludağ spor etkinliğinde
Evet.
Voleybol gibi değişik spor yaptı.
Evet hadi.
Etkinliğin sonunda Kürtçe müzik eşliğinde halay çekildi.
Cinali hadi çık dışarı. Çık dışarı. Çık.
Yahudiler Edirne'de kardeşlik maçı düzenledi.